Efendim o Milli Güvenlik Kurulu toplantısında biz onu ortaya, ortaya attık. Çünkü Niyazi Ünsal'la e, söyleyin ismini, Süleyman Genç, bu ikisi millet, e, parlamentoda, Millet Meclisi'nde, Türkiye Büyük Meclisi'nde e, gene kontrgerilla konusunu ortaya atmak suretiyle işte bu kontrgerillanın işidir, bu yapılan işler falan diye ağır konuşmalar yaptılar.
Süleyman Genç.
Tabii bu silahlı kuvvetlerde çok büyük bir etki yaptı. Kuvvet komutanlarıyla ve diğer komutanlarla yaptığımız konuşmalar sonunda sıkı yönetim koordinasyon toplantısında yaptığımız bu toplantıda bunu dile getirdik. Ve bunun doğru olmadığını, bu gibi konuşmaların orduyu rahatsız ettiğini e, arizamik ifade ettik. E, ayrıca ayrıca yaptığımız gezilerde de gezilerde de o mahalle, bilhassa Doğu ve Güneydoğu bölgesinde yaptığımız gezilerde izlenimlerimizi de aktardık. İzlenimlerimiz e, hiç olumlu değildi. O yörenin bizden kopmak üzere olduğu anlaşılıyordu. Ve e, o kadar e, çirkin olaylar cereyan ediyordu ki bunlar hepsini biz o toplantıda Ecevit'e aktardık.
Gerçi bu kontrgerilla olayını Niyazi Ünsal, Süleyman Genç getirdiler gündeme ama Ecevit'e sahip çıktı sonra biliyorsunuz.
Kumandan. Kumandan. Efendim?
Ecevit de sahip çıktı bu iddiaya, kontrgerilla iddiasına. Hep gündeme getirdi.
Efendim kontrgerilla ha bunu bunu daha evvel biz hükümet kurulduktan sonra, yani ben Genelkurmay Başkanı olduktan sonra Ecevit bana geldi başbakan olarak. Bu kontrgerilla değil, bir gizli örgüt olduğunu söyledi. Ben de kendisine dedim ki bu gizli örgüt değil, bu özel harp dairesidir. Bu başında kumandanı vardır. Ee, doğrudan doğruya da doğrudan doğruya da Genelkurmay Başkanı'na bağlıdır. Fakat Kızıldere olaylarında ve başka olaylarda, daha evvelki olaylarda bunlardan yararlanıldığı ifade ediliyor. Gerçi bu e, şeyin, teşkilatın görevi bu değil. Bu teşkilatın görevi işgale uğramış topraklarda düşman gerilerinde sabotajlar yapmak, onların e, lojistik tesislerine, cephaneliklerine vesairesine e, sabotajlar yapmak suretiyle düşmanın ikmal yollarını kesmek. Bu gibi işlerde kullanılır bunlar. Eğitilir şeyler, sivil insanlar ama bir de asker olanlar vardır. İşte bunların Terör olaylarında kullanıldığını işittik. Ben görmedim yani o zamanlar o görevde değildim ben. Kolordu komutanıydım. Ve kendisine dedim ki hiç merak etmeyin. Ben bu şeyi, teşkilatı kendi asli görevlerine yönlendireceğim ve e, bu teşkilatı e, Genelkurmay Harekat Başkanlığı'na bağlayacağım. Doğrudan doğruya Genelkurmay Başkanı'nın şahsına değil, bu Harekat Başkanlığı'na bağlamak suretiyle bunu kontrol altına alacağım dedim ve öyle yaptım. Öyle yaptım. Daha evvel kullanıldı mı kullanılmadı mı bilemem ama bize intikal eden bilgilerden, bana intikal eden bilgilerden bunun kullanıldığı merkezindeydi. Ben bunu kestim attım. Bir daha da kullandırmadım. İşte o Sayın Ecevit'in söylediğiniz konu budur. O Ünsal olayında olayında bu zannediyorum mevzu bahis olmadı.
Ecevit daha önce yetmiş üç seçimlerinde de hep bunu kan
Daha, da, daha, daha evvel söylemiştir. Yani onu yaptığı beyanatta ben başbakan olduğu zaman böyle bir teşkilattan haberim yoktu. Ee, onda nasıl haber olmuş? Genelkurmay Başkanı gitmiş efendim örtülü ödenekten bize para verin demiş. Semih Sancar. E ne, ne için kullanacaksınız bunu demiş. Özel Harp Dairesi'nde kullanacağız demiş. O zaman bilmiyormuş bunu, böyle bir teşkilat olduğunu. Halbuki dokuz yüz elli beşte zannediyorum kurulmuştur bu. Ya elli iki ya elli beş. Ben şimdi tabii Kıbrıs'ta kullanıldı tabii özel ama oradaki teşkilat başkaydı.
Kıbrıs'ta kullanıldı galiba.
Orada ayrı e, kumandanlıklar kurulmuştur ve onun çok faydası olmuştur Kıbrıs Harekatı'nda. E, bu şey e, teşkilat Türkiye içerisinde Türkiye içerisinde dediğim gibi o maksatlara matuf olarak kullan, kurulmuştur. Yoksa başka bir görevde kullanılması zaten mevzu bahis değildi. Kullanılmışsa hata edilmiştir. Askerin görevi değil ki bu. Bu devletin görevi. Devlet kendi üzerinde bulunan bir görevi başkasına devredemez. Ben sana yetki verdim bunu önüne diyemez. Devletin birçok güçleri var. Emniyet güçleri var. İstihbarat elemanları var. Silahlı kuvvetleri var. Jandarması var. Bir sürü şeyleri var. <clears throat> Şimdi Genelkurmay Başkanı bunları önlesin diyemez. Dediği anda bütün yetkilerin Genelkurmay Başkanı'nda olması lazım. Genelkurmay Başkanı mevcut yetkileriyle bunları önleyecek durumda değil ki. Sıkı yönetim komutanları da o günkü şartlar içerisinde kendilerine verilen yetkilerle bunu önleyemiyorlar.
Önleyemediklerini de sıkı yönetim koordinasyon toplantılarında acı acı dile getiriyorlar. Biz bu kanunla, bu bin dört yüz iki sayılı sıkı yönetim kanunu ile e, bize verilen yetkilerle bunu önleme, önlemekte müşkülat çekiyoruz. Başarılı olamıyoruz. Bize, bizim istediklerimiz verilmiyor. Bize destek tam sağlanmıyor. Acı acı söylüyorlar. Bunlar kimin görevi? Devletin görevi. Devlet neyle yapacak bunu? Ya kanun çıkararak yapacak ya para vererek yapacak veya yeni eleman alarak yapacak. Bunlar yapılmadığı sürece sıkı yönetim komutanları ne yapsın? Kanunun dışına çıkamaz. Kanunun dışına çıkamaz çünkü
Bir saniye efendim, mikrofonunuz düştü.
kanunun dışına çıkamaz. Çıktığı anda sorumlu olur. Ha diyorlar ki diyorlar ki efendim faili meçhul cinayetler vardı. Efendim bunları meydana çıkaramadınız. Şimdi sıkı yönetim komutanının bir kişiyi gözetim altına alabilmesi için o, o zamanki yetkilere göre bazı şeylerin ortaya çık, e, mevcut olması lazım. Bunlar olmadan eğer gözetim altına almışsa suçlu duruma düşer. E biz işte on iki Eylül'den sonra bu yetkileri verdik onlara. Sıkı yönetim komutanlarına iki aya kadar, düşünebiliyor musunuz? İki aya kadar gözetim altında tutma yetkisi verdik. Öylelikle bunların önünü önledik. O zamana göre yirmi dört saat, kırk sekiz saat tutabiliyor. kırk sekiz saat sonra salıvermek zorunda. E fazla tutarsa e, mesul olur, e, sorumlu olur. Evini arayamazsın. Üzerine arayamazsın. Veyahut bir kimseyi suç olmadan tutuklayamazsın. Bunlar e, sıkı yönetim komutanlarının yetkisi dahilinde olan şeyler değildi. İşte bunları yapacak olan devlet. Ve e, o zaman sıkı yönetim koordinasyon toplantılarında Sayın Demirel'in sıkı yönetim koordinasyon toplantısında yaptığı konuşma vardır. Ve e, şöyle söylemiştir. Devlet yok ki demiş. Devlet zaten devlet gibi işlese, devlet devletliğini gösterse bu noktalara gelmezdik. Polis görevini yapsa, hakimler, mahkemeler görevlerini tam yapsa bu, bu hallere düşmezdik. Onun için devleti devlet gibi çalıştırmadığımız sürece bunları e, önlememiz mümkün değildir diye kendisi söylemiştir.
İtiraf.
İtiraf bu, bir nevi itiraf. Ve birkaç defa da sıkı yönetim koordinasyon toplantılarında sıkı yönetim komutanlarına canla başla çalıştıklarından dolayı teşekkürlerini sunmuştur.
Sizlere teşekkür ediyorum demiş. Bütün elemanlar benim teşekkürlerimi gönderin demiştir.
Tabii efendim, o görüşmeleri.
E onlar, onlar ellerinden gelen bütün imkanları kullanıyorlar ama kafi gelmiyor. İşte üzerine gitmedi dediği işlerin sebebi bu. Devlet yoktu ortada.
Bir de Muğlalı kompleksi derler efendim. Yani var mıydı sizce böyle bir kompleks?
E işte Muğlalı kompleksi dediğimiz bu. Yani bir sıkı yönetim komutanı kendisine verilen yetkilerin dışında bir iş yapacak olursa bu sıkı yönetim kalktıktan sonra mahkemeye verilir. Bundan evvelki sıkı yönetim e, uygulamalarında da bazı olaylar olmuştur. Faik Türün mesela e, İstanbul Sıkı Yönetim Komutanı iken yetmiş bir olaylarında birçok kararlar almıştır efendim. E, Ziver Bey Köşkü meseleleri falan olmuştur. Normal düzene geçtikten sonra Faik Türün afişlerle sokaklarda e, asılmıştır afişleri. Vecihi Akın'ın afişleri asılmıştır. E, faşist general falan diye. E buna hangi komutan bu duruma düşmek ister? Ben bunları e, şeyde de söylemiştim. Hangi hükümet bunlara sahip çıktı dedim. Vecihi Akın'ın posterleri Kızılay'da duvarlara asıldığı zaman bunları indirtin dedik. İndiremedi şey. E, valilik. Emniyet kuvvetleri bindiremeyiz. Şimdi bizi şey yaparlar dedi. Ben askeri güçle gittim, indirttim. E, Kol, şeye, garnizon komutanına verdim. Kaldırın dedim. Kaldırdılar. E, bu duruma düşmek ister mi bir sıkı yönetim komutanı? Onun için yetki verin ben bunları yapayım diyor. Yetkisiz yapamam diyor. Bilmem anlatabildim mi?
Evet efendim.